Damat Şerif Paşa ulusu zehirliyor. Efendiler, yeni hükümete girmiş olan ve Temsilciler Kurulu'nun delegesi durumunda bulunan Cemal Paşa ile yapılan yazışmaların anlatılması, yüksek topluluğunuza Dahiliye Nazırı Damat Mehmet Şerif Paşa'dan söz açmayı geciktirdi. Biz yeni hükümet ile uzlaşma yolu ararken Şerif Paşa çoktan ulusu zehirlemeye başlamış bulunuyordu. Nazırlığa geçtiğini ilk bildiren iki Ekim günlü genelgesinde yer alan şeyler hatırlanırsa orada şu cümlelere rastlanır. Yurttaşların tam uzlaşık ve birleşik durumda bulunması, devletin gerçek yararları için gerekli olduğu halde bir süredir yurt içinde uyuşmazlık ve bölünme belirtileri görülmesi, güçlükleri bir kat daha arttırması dolayısıyla pek çok acınacak bir durumdur. Başarı, hükümetin isteklerine uymakla, yurt yararına aykırı davranışlardan kaçınmakla sağlanacağından hemen merkezlerde ve merkeze bağlı yerlerde bu yolda öğütlemelerde bulununuz. Belge yüz kırk beş. Efendiler, Damat Ferit Paşa'dan daha akıllı olduğu söylenen Damat Şerif Paşa pek acemice işe başlamış oluyor. O günlerde İstanbul'da bizi baş kaldırıp dağa çıkmış değersiz bir asker sayan kimi romancılar gibi Damat Paşa da ancak bön kişileri aldatabilecek kısa aklınca bizi aymaz ve araştırmaz bir kişi sayıyordu galiba. Oysa biz hemen Nazır Paşa'nın alçaklığını anlamış ve daha uyanık bir durum almış bulunuyorduk. Şerif Paşa bizim yaptığımız işleri ve Ferit Paşa hükümetini düşürmek için ulusça yapılanları yurtta uyuşmazlık ve bölünme belirtileri olarak gösteriyor ve pek çok acınıyor. Hükümetin isteklerine uymak ve zararlı davranışlardan sakınmak öğüdünü hemen bütün yurda yaymak için acele ediyor. Bir de efendiler, hükümetin Dahiliye Nazırı Mehmet Şerif imzasıyla yayımlanan bildirisinin birkaç noktasına hep birlikte göz gezdirelim. Belge yüz kırk altı. Şimdiki hükümet bağdaşıktır. Çok doğrudur. Bu yön bütünüyle açığa çıkacaktır. Temel ilkelerde düşünce birliğindedir. Hiçbir partiden değildir. Çeşitli siyasal grupların hiçbirine de eğilimi yoktur. Hepsinden tinsel yardım bekliyor. Bu cümlelerden çıkan anlam açıktır. Hükümet, ulusal örgütler ve onu yöneten temsilciler kurulu ile birlik değildir. Buna eğilimi bile yoktur. İtilaf ve Hürriyet Fırkası'ndan, Muhipler Cemiyeti'nden, Kızıl Hançercilerden, Nigehbancılardan ve bunlara benzer derneklerden ne ölçüde yardım bekliyorsa bizden de ancak o ölçüde.
Cemal Paşa aracılığı ile bizi oyalamak ve aldatmak için gelen tellerde sözü edilen şeyler hep yalandır. Sonra efendiler şu cümleyi okuyalım. Yurt, alın yazısına ulusun vekilleri aracılığı ile yön verilmesi isteklerimizin en başta gelenidir. Bundan çıkan anlam da şudur. Sivas'ta birkaç kişi toplanmış, ulus adına konuşuyor. Ulusun alın yazısıyla ilgileniyor. Temsilciler Kurulu diye bir de at takınarak ulusun ve yurdun işlerine yetkileri olmadığı halde karışıyorlar. Bunların sözünü dinlemeyiniz. Çünkü bunlar ulusun vekili değildir. Hükümet bu bildiride barış üzerindeki görüşünü de şöylece açıklıyor. Wilson ilkelerinden gereği gibi yararlanılarak Osmanlı Devleti'nin birlik halinde ve padişahına bağlı, bağımsız bir devlet olarak yaşatılması için hiçbir girişimden geri durulmayacaktır. Yeni hükümet bu işi başarabileceğini görüşünü desteklemek üzere şunları söylüyor. Büyük devletlerin adaletli duyguları ve gerçekten gittikçe belirmekte olan Avrupa ve Amerika kamuoyunun ılımlı davranma isteği bu konuda güven vermektedir. Efendiler, bütün bu düşünceler Ferit Paşa hükümetinin padişah imzasıyla yayımladığı bildirinin harfi harfine benzeri değil midir? Bu biçim bildiriler yayımlamanın amacı ulusu aldatmak ve uyuşukluğa sürüklemek değil midir? Hangi adaletten söz ediliyor? Hangi ılımlı davranma isteğinden dem vuruluyor? Bunların asılları var mıydı? Yurdun merkezinden başlayarak her yerde yabancıların davranışları gerçekte bunun tersini ispat edecek açık ve seçik kanıtlar değil miydi? Gerçekte Wilson ilkeleriyle birlikte ortadan çekilmiş ve Osmanlı ülkesine Suriye'de, Filistin'de, Irak'ta, İzmir'de, Adana'da ve her yerde düşmanların girişine ilgisiz bulunmuyor muydu? Bunca kesin dağılış belirtileri karşısında aklı, anlayışı, vicdanı olan adamların kendilerini aldatmaları düşünülebilir mi? Bu gibi adamlar doğrusu kendilerini aldatacak kadar bön olurlarsa onların yurt kaderini yönetmelerine aklı eren, gerçeği ve acıklı durumu gören kişiler dayanabilirler mi? Eğer bu adamlar gerçeği biliyor ve kendilerini aldatmıyorlarsa, bunların ulusu aldatarak koyun sürüsü gibi düşmanın pençesine bırakmaya canla başla çalışmalarına ne anlam verilebilir? Bu yönler düşünülerek yargıya varılmasını kamuoyuna bırakırım.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun içinse öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısıyla yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır.
Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği, Nuri Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.